Veya işte Avrupa ülkelerinde bazı ülkelerin özellikle hiç istemeyeceği şeyler bunlar. Türkiye'nin oralarda olmasını istemiyorlar biliyorsunuz.
Gayet tabii ki.
Afrika'da olmamızı istemiyorlar.
Gayet tabii ki. Sadece Amerika ve diğer ülkeler değil, Türkiye içerisinde de Afrika'da ne işimiz var <laughs> diyenler var biliyorsunuz.
<laughs> O da ayrı bir konu gerçekten.
Afrika'da ne işimizin olduğu şu çalışmalardan çok net ortaya çıkıyor.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü Afrika coğrafyası, kıtanın aslında hemen hemen tamamı çok yıllardır, yüzyıllardır sömürülmüş ve sömürge süreçlerinin sonunda da aslında örtük bir sömürgeciliğe maruz kalmışlardır. Türkiye'nin orada olması hem Afrika devletleri için onurlu bir biçimde kendi öz kaynaklarını çıkarıp kendi milletleri için üretme ve değerlendirme imkanına kavuşacaklar.
Kesinlikle.
Türkiye açısından da yeni pazarlarda yeni işbirliklerinin açıklanması demek. Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın Afrika atılımına nasıl cevaplar verildiğini geçmişte hatırlıyorsunuz. Halbuki hem bu kaynakların birlikte değerlendirilmesi, ticari işbirliğinin artırılması ama aynı zamanda şimdi Filistin konusuna tekrar döndüğümüzde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda her birisi bir oy hakkına sahip olan devletlerle işbirliğinin ve uluslararası bir konuda bir duruş sergilemek gerektiğinde bu lobinin, bu diplomatik atakların ne kadar önemli, ne kadar kıymetli olduğunu da geçtiğimiz yıllarda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na özellikle Filistin'le alakalı konular geldiğinde ortak tutum alınmasıyla nasıl gördüğümüzü hepimiz gayet iyi hatırlıyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin dünyanın her tarafında, her kıtada, her ülkeyle iyi işbirlikleri, ticari, ekonomik, diplomatik ilişkiler kurma arzusunun ne kadar gerçekçi, ne kadar doğru ve ne kadar önemli politikalar olduğunu her gün, her yeni olayla beraber an be an yaşıyoruz. Buna da böyle bir kısa atıfta bulunmuş olalım.
Kesinlikle. Evet, <laughs> güzel, güzel oldu. Bu arada Bosna Hersek dediniz biraz önce.
Evet.
Biz bir geçmiş olsun mesajı da gönderelim. Sel baskınından dolayı orada yaşayan kardeşlerimize, soydaşlarımıza büyük geçmiş olsun.
Evet, dün sel vardı, doğru. Evet.
Türkiye yine her zaman olduğu gibi onların yanında, Bosna Hersek'in yanındayız.
Evet.
Bunu da bir kere daha hatırlatmış olalım. Önemliydi.
Evet.
Maalesef bir de yani dünyada bu seller de gerçekten artık o kadar fazlalaştı ki.
Tabii doğal afetler hep ola gelmiştir.
Evet. Evet.
Coğrafyanın niteliğine göre kimi yerde deprem, kimi yerde sel.
Evet, evet. Son zamanlarda çokça olmaya başladı.
Biraz tabii küresel ısınma ve iklim değişikliğiyle beraber bunun sonuçlarını yavaş yavaş yaşamaya başladık.
Evet.
İhtimal ki önümüzdeki süreçte bütün dünyada ve ülkemizde de sonuçlarını görmeye devam edeceğiz.
Maalesef. Evet.
Onun için tabii Çok ayrı ve çok derinlikli bir başlık olmakla beraber kısacık söylemiş olalım.
Kesinlikle. Bahsetmiş olduk.
Türkiye'de de iklim değişikliği noktasında çok ciddi çalışmalar ve iklim değişikliğine sonuçlarına önleyici tedbir anlamında pek çok çalışma yapılıyor.
Şimdi ben tabii meclis çalışmalarına da geçeceğim ama Filistin'le ilgili şunu bir söylemek istiyorum. Belki son bir iki cümleyle belki toparlarsınız siz de.
Hı hı.
7 Ekim'den sonra artık hiçbir şey Orta Doğu'da eskisi gibi olmayacak diye tahmin ediyorum.
Evet, evet, evet.
Görünen bu. Ben bunun bir de Amerika seçimleri var biliyorsunuz Kasım'da. 7 Kasım mıydı?
Hı hı.
Öyle bir şeydi. Ya 4 Kasım, 3 Kasım mıydı? Öyle bir şeydi.
Galiba evet, Kasım ayında.
Yanlış bir bilgi vermeyelim ama seçimler yapılana kadar da ben bir değişiklik beklemiyorum. Yani Amerika'nın kalkıp da İsrail'i durduracağını hiç düşünmüyorum. Bu süreçte Türkiye Lübnan'a da şu anda desteğini açıkladı zaten.
Hı hı.
Sayın Dışişleri Bakanı bir görüşmede yaptı Lübnan Başbakanı'yla. Dolayısıyla Türkiye her zaman olduğu gibi yine nerede bir sorun varsa, nerede bir problem varsa orada olmaya devam ediyor. Bundan sonrası için ne görüyorsunuz? Şöyle kısaca bir toparlarsanız sevinirim aslında. Türkiye ne yapmalı? Biz yani gerçekten bize de geliyorlar mı?
Kısaca topar.
Böyle bir konuşma geçiyor sürekli. Yani bu tabii Türkiye güçlü bir devlet. Öyle bir şey.
Gelmek isterler.
İsterler evet.
Gayet tabii ki. Tabii kısaca <laughs> toparlayacak kadar maalesef
Evet. Büyük konu.
kapsamı çok geniş bir konu.
Evet.
Ancak şunu söyleyeyim müsaadenizle. Sayın Cumhurbaşkanımız son zamanlardaki konuşmalarında nihai hedeflerden birisi de Türkiye diye çok açık bir biçimde ifade ediyor. Bu bugüne kadar komplo teorileri içinde, tırnak içinde söylüyorum, duymaya alıştığımız ama yetkili ağızlardan çıkmayan bir ifade. Bugün bunu Cumhurbaşkanımızın söylemesi bir defa bir realiteyi işaret etmek bakımından son derece önemli. Allah'ın izniyle Türkiye güçlü bir ülkedir.
Güçlü. Evet.
Bu millet vatan savunması söz konusu olduğunda olmazları mümkün kıldığını tarihin her döneminde Allah'ın da yardımıyla ortaya koydu. Dolayısıyla bizim kimseden, hele İsrail'den şundan bundan korkumuz yok.
Evet.
Ama bir realiteyi ortaya koymak önemli. Bakın en başından itibaren Türkiye'nin bütün tezleri tek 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 doğrulanıyor. İsrail sadece Filistin'de kalmayacak, bölgeye bir tehdit oluşturacak, sonrasında bu bir küresel tehdide dönüşecek vesaire. Hepsini en başından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız söyledi, Dışişleri Bakanımız söyledi, ilgili diğer arkadaşlarımız söylediler vesaire.
Söyledi, evet.
Dolayısıyla bu bir gerçek. Bir defa bunu bir yere koyalım. Bu böyle hafife alınacak, efendim işte muhalefet refleksiyle üzerinden tahfif edilecek bir konu değil.
Kesinlikle.
Amerika seçimleri nasıl etkiler? <coughs> Amerikan müesses nizamı <clears throat> İsrail'le ilgili tutumunu değiştirmediği sürece Amerika'da başkanın kim olduğunun bir önemi yok. En fazla biraz daha rengini belli eder. Yani Donald Trump başkanlığı döneminde Kudüs'ü başkent kabul edip elçiliği oraya taşımıştı. Peki Biden başkan oldu, demokratların adayı. Ne değişti İsrail politikasında?
Ne değişti?
Hiçbir şey değişmedi. En fazla biraz daha düşük tonda, diğerleri daha çok bağırarak söylüyorlardı desteklerini.
Evet.
Dolayısıyla Amerikan müesses nizamının tutumunu değiştirmemesi halinde Amerika'da kimin başkan olduğunun hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Bunu bir yere koyalım. Dünyanın geri kalanının insan hakları noktasında sorunuz arada araya girdiğimiz için kaldı.
Evet.
Bence çok önemli bir şey.
Ah evet, doğru.
Onu konuşmak gerektiğini düşünüyorum. Dünya neden insan hakları derken işte söz konusu olduğunda gereğini yapmıyor.
Yapmıyor, evet.
Maalesef Batı, özellikle gelişmiş medeni ülkeler ve insan hakları savunuculuğunu, hatta insan hakları konsepti üreticiliğini kimseye bırakmayan, bu noktada normu ortaya koyan, adeta teoriyi ortaya koyan ülkelerin bugün ikircikli tutumlarına baktığınızda hayal kırıklığına uğruyorsunuz.
Maalesef yapmıyor.
Bir şey daha var Neşe Hanım, bunun da altını çizmemiz lazım. Ben müteaddit kereler yeri geldikçe de söylüyorum. Özellikle Batı insan hakları konseptini ve insan hakları kavramını terbiye etmek istediği, tırnak içinde söylüyorum, ülkelere karşı da bir sopa olarak kullanmaya başladı son yıllarda. Dolayısıyla bu çelişkiyi, bu tam aslında karşılığıyla iki yüzlü tutumu da bir yere not etmemiz lazım. Ama öbür taraftan ülkelerin, toplumların reaksiyonları çok görünür olmaya başladı. Devletler, resmi kurumlar, kuruluşlar, işte bir takım ilişkiler vesaire olabilir ama milletler, toplumlar, insanlar aslında.
İnsan, tabii, tabii.
İnsanlar bu konularda tepkilerini daha ortaya koyuyorlar. İngiltere örnek olarak söylüyorum.
Maalesef açıktan bir destek vermemekle beraber ki İsrail devletinin, yani Filistin devletini geçmişte 1910'larda Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Balfour Deklarasyonu ile beraber bir adeta bir boyunduruk altına alıp İsrail'in kurulmasına öncü olan devlettir. Açıktan ses vermiyor ama Filistin'in mücadelesine ve Uluslararası Adalet Divanı'nda açılan dava Güney Afrika Türkiye'de müdahale etti biliyorsunuz.
Evet, müdahil olduk. Evet.
Davanın itibarsızlaştırılmasına, sabote edilmesine dönük de çok ciddi retorikler geliştiriyorlar. Öbür taraftan İngiltere gibi demokrasinin beşiği sayan kendisini, hatta o kadar hukuk toplumu olarak kendilerini tanımlarlar ki yazılı anayasalarının olmaması bu anlamdadır. Yani anayasaya önem vermediklerinden değil. Ya biz o kadar ciddi bir hukuk toplumu, o kadar ciddi bir hukuk nosyonuyla mücehhez bir toplumuz ki anayasayı yazmaya ihtiyacımız yok derler.
Evet. Gerek bile yani. Evet. Hı hı.
Nispeten de öyledir gerçekten kendileri açısından baktığınızda.
Hı hı. <chuckles> Kendileri açısından.
Ama bugün baktığınızda Filistin'e destek noktasında İngilizler, İngiltere'de yaşayan insanlar son derece barışçıl, hiçbir aşırılık yok, terörize faaliyet yok vesaire, toplantı ve gösteri yürüyüşü haklarını kullanacaklar. Çok sert müdahaleler geldi.
Tabii.
Sizin daha önceki programınızda konuştuk mu hatırlamıyorum. İngiliz muhalefet liderlerinden birisi Allahu Ekber diyenin tutuklanması gerekir dedi. Şimdi bunlar İngiltere'den hiç beklenmeyecek, İngiltere demokrasisinden tırnak içinde söylüyorum, hiç beklenmeyecek tavırlar.
Evet, bunu konuşmamıştık.
Ama maalesef bunları görüyoruz. Dolayısıyla insan hakları kavramını da, insan haklarının uygulanmasını da, insan haklarının gelişimini de ve son tahlilde insan haklarının korunmasını da bugün sırtlanan ülke Türkiye.
Çok anlamlı.
Bakın çok iddialı bir şey söylüyorum.
Çok iddialı, çok anlamlı bir şey söylüyorsunuz. Tam böyle bir manşettir bu bana göre. Gerçekten tam bir manşet.
Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de dünyanın neresinde bir mazlum millet, toplum varsa onun yanında durup insan hakkını, insan hukukunu savunmaya, gözetmeye devam edeceğiz. Ama bu sadece Türkiye'nin meselesi değil.
Türkiye tek başına ne yapabilir? Değil mi?
Sadece Türkiye'nin tek başına yapabileceği ağırlıkta bir şey de değil.
Elbette ki.
Bu bir tutum olarak son derece kıymetlidir. Ama uluslararası sistemin yeniden ve yine bir kez daha altını çizerek söylüyorum, muhakkak surette harekete geçmesi lazım. İsrail yalnızlaşmaya başladı. Bütün o şımarıklığına rağmen yalnızlaşmaya başladı bir taraftan. Türkiye'nin çabaları ve Diplomatik çalışmalarıyla da beraber örneğin şimdi aklıma gelen şeyi söyleyeyim. Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'e karşı Güney Afrika'nın açtığı davaya Türkiye'den sonra pek çok başka ülkede müdahil olacağını açıkladı. İsrail lehine davaya katılma talebinde bulunan bir tek Almanya var. Onun dışındakilerin tamamı İsrail aleyhine Filistin'in yanında davaya katılacaklarını ifade ettiler. Örneğin İspanya ki Filistin'i tanıyanlardan birisi.
İspanya tabii. Tabii. Evet.
İrlanda, Belçika, Mısır, Meksika, Kolombiya, Nikaragua, Libya, Maldivler, Şili, Küba gibi ülkeler davaya Filistin lehine müdahale talebinde bulunacaklarını söylediler.
Müdahale.
Nitekim
Türkiye bir ateş aslında ateşi ne der? Fitili ateşliyor aslında.
fitili ateşledi. Evet, evet, evet.
Bu da diğer ülkelerde yani belki hani çekinen ülkeler olabilir. Cesaret edemeyenler olabilir ama Türkiye ile birlikte, Türkiye'nin adımlarıyla birlikte evet onlar da bunu yapıyorlar şu anda.
Bir adım atılması gerekiyordu. O adımı devam eden, takip eden ülkeler var.
Evet.
Dolayısıyla tabii burada Amerika'nın bir taraftan işte ateşkes sağlansın derken öbür taraftan
Biraz geç olmuyor mu onu söyleyen Biden?
evet maalesef en son şeyde de biliyorsunuz yine silah desteği vereceklerini söylediler.
Evet.
7 Ekim'den bu yana Amerika Birleşik Devletleri tarafından İsrail'e yaklaşık 20 milyar dolar askeri yardım yapılmış. 1948'den bu yana İsrail'e Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı askeri ve ekonomik yardım 300 milyar dolar. Dolayısıyla bu şartlar altında İsrail'i durdurmak bu kadar açık, aleni ve büyük, büyük destek görürken İsrail'i durdurmak çok kolay değil. O yüzden söylüyoruz uluslararası sistemin bir an önce harekete geçmesi, ortak hareket etmesi ve dünyanın geleceğini eğer düşünüyorsak, 7 milyar 8 milyar insanın güvenliğini, refahını düşünüyorsak bu sürecin bir an önce başlatılması ve İsrail'in durdurulması gerektiği açık.
Evet. Durdurulması gerekiyor. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama yılı açıldı.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Oradaydık hep birlikte.
Evet.
Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Yarın da önemli bir oturum olacak. Kapalı gizli bir oturum olacak.
Evet. Evet.
Sayın Dışişleri Bakanı ve Milli Savunma Bakanı milletvekillerine bir, evet bu zannediyorum gizli bir oturum olacak.
Milli Savunma Bakanımız ve Dışişleri Bakanlarımız bilgilendirme yapacaklar. Evet.
<clears throat> Hiçbir şekilde bizlerle paylaşılmayacak.
Evet. Kapalı oturum.
<laughs> Çok merak ediyorum.
Evet.
10 yılda galiba anlatamayacakmışsınız. <laughs> Acaba biz duyamayacağız.
Evet.
Çok üzgünüm. Dolayısıyla şimdi Biraz şimdi bu yılki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak olan çalışmalara ben girmek istiyorum.
Evet.
Özellikle insan hakları konusunda nasıl değişimler bizi bekliyor?
Hı hı.
Ne gibi değişiklikler olabilir, düzenlemeler olabilir? Toplumda beklentiler çok biliyorsunuz Sayın Bakanım. O yüzden ben de size bir iki soru soracağım bununla ilgili ama siz bir önce yani ilk girişinizi bir yapın.
Hı hı.
Neler yapacaksınız, ne planlanıyor, neler konuşuyorsunuz?
Tabii 28. dönem 3. yasama yılında, daha doğrusu aslında 28. dönemin başından itibaren, yani 14 Mayıs 2023 seçimlerinden hemen sonra başlayan süreçte kamuoyunun, toplumumuzun, milletimizin bizden bazı beklentilerini açık bir biçimde ortaya koyduğu bazı beklentilerini zaten ifade etmişti.
Evet. Evet.
Bunlardan önemli kısmı 9. Yargı paketiyle meclise gelecek.
Yargı paketi.
Tabii yargı paketi çok geniş kapsamlı, yani çok çeşitli olayları, günlük hayatın gerektirdiği bir takım <coughs> şartları da içinde barındıran ama bir taraftan da çok ilkesel, çok daha büyük kapsamlı düzenlemeleri de içeren başlıklar var. O başlıklardan bir tanesi kamuoyundaki cezasızlık algısının kaldırılması.
Evet. Tam bu konu.
Bu bizim için önemli Neşe Hanım. Yani ben meslekten gelen bir arkadaşınız olarak 20 küsür yılın üzerinde, 24 yıl hatta net rakam vereyim, aralıksız bir biçimde ben serbest avukatlık yaptım.
Yani siz aynı zamanda evet.
Dolayısıyla
Bir hukukçu olarak da tabii ben size bunları soruyorum aslında.
evet, elbette memnuniyetle. Tabii aslında kamuoyunda oluşan bu algılardan bir kısmı haklı olmakla beraber önemli bir kısmı da aslında doğru değil. Yani bir cezasızlık durumu da her şeyde ve her zaman söz konusu değil ama böyle bir algı var. Dolayısıyla bunu...
Yani bunu aslında şöyle bir şey var Sayın Bakan. Yani şimdi bir olay yaşanıyor. Mesela geçtiğimiz günlerde işte 2 gün önce Beyoğlu'nda yaşanan olay. Genç bir kıza yapılan saldırı. Sonra adamlar yakalanıyor, sonra serbest bırakılıyor. Tabii orada da yani insanlarda şu, sonra sosyal medyada işte görüntüler ortaya çıkıyor ve arkasından insanlar baskı yapmaya başlıyor. Yeniden gözaltına alınıyor, yeniden bu sefer tutuklanıyor. Şimdi toplumda şöyle bir şey oluyor. Yani biz medya üzerinden bastırmazsak, görüntü görmesek demek ki bunlar serbest kalacak. Bu algıyı ben Sayın Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a da bu konuyu çok soruyorum, konuşuyoruz. İnşallah yeni bir yayında da yine konuşuruz ama bu anlamda toplum biraz rahatsız. Yani ne yapılmalı ki, öyle bir şey olmalı ki Kadınlar şiddet görmesin, kadınlarımız öldürülmesin. Yine yakın zamanda daha 2 gün önce yaşanan bu canici olay, 2 kızımızı kaybettik. Narin maalesef kaybettik. Yani bunları bütün şu anda halk bunları konuşuyor. Gündemleri bu. O yüzden ben hani bu algı bu yönde. Sanki
Hemen sorunuzun başından başlayarak bir cevap vereyim.
evet lütfen
Aslında benim de aslında öyle değil dememe bir gerekçe olarak örnek olmuş oldu.
demeniz, evet biliyorum.
İyi bir örnek olmuş oldu. Beyoğlu'ndaki olay noktasında işte yakalandılar ama salı verildiler.
Evet.
Bakın, yargılama başka bir şeydir, hüküm başka bir şeydir.
Tabii. Kesinlikle.
Bizim çoğunlukla aslında kamuoyundaki cezasızlık algısının önemli bir kısmı yargılama süreçlerinin nasıl olduğunu bilmemelerinden kaynaklanıyor.
Kesinlikle öyle. Halk şunu, evet.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Siz çok iyi biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Yargılama süreci tutuklu ya da tutuksuz devam edebilir.
Kesinlikle.
Kişinin tutuklu yargılanması mutlak anlamda suçlu olduğu anlamına gelmez. Beraat edebilir, suçsuz bulunabilir.
Tabii.
Kişinin tutuksuz yargılanması da ya bu davadan işte ceza almayacak, beraat edecek, yakayı kurtaracak anlamına gelmez.
Tabii.
Hatta bakın yine bizim özellikle Avrupa Birliği uyum süreçlerinde insan hakları konseptiyle bizim konumuza dönerek baktığımızda geliştirdiğimiz bazı düzenlemeler var. Nedir o? Dedik ki asıl olan yargılamada tutuksuz yargılamadır.
Hı hı.
Katalog suçlarının dışında, yani çok ağır suçların dışında, işte bu uyuşturucudur, çocuğa karşı suçlardır, hayata karşı <clears throat> kasıt suçlarıdır vesaire.
Evet.
<clears throat> Katalog suçlarının dışında mümkünse tutuksuz yargılayalım ve kişi hüküm giyerse gitsin cezasını çeksin idi.
Tamam.
Dolayısıyla burada şimdi bu ayrımı, yani yargılama safhasıyla hüküm safhasının birbirinden farklı olduğu ve yargılamada tutuklu ya da tutuksuz olmasının kişinin hüküm giyip giymemesini belirleyici unsur olmadığı bilgisini kamuoyu yeterince sahip olmadığında bir cezasızlık algısı oluşuyor.
Evet, doğru. Evet.
Bu işin tabii hukuk tekniği kısmı çok uzun. Sizi ve izleyicileri çok sıkmak istemem.
Evet. Yani biz açıkçası ben izleyicim için soruyorum. İzleyicim nasıl algılıyor, ne istiyor? Yani insanlar şunu <clears throat> istiyor. Birisi kadına, çocuğa, herhangi birine, hayvana saldırdığı zaman, bir şey yaptığı zaman cezasını çekmeli. Yani işte ya bir şey işte dokundu, işte bir şey yapmadı. Bu değil. İnsanlar bu, ben diyor korkarak gezmek zorunda değilim diyor.
Gayet tabii, tabii ki.
Yani Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Yani bu çok fazla konuşulan bir konu olduğu için burada meclisin herhalde bu konu üzerine duracağını düşünüyorum.
Kesinlikle. Gayet tabii yargı paketi bu anlamda son derece önemli ve nitekim bu 28.
Evet, önemli.
dönem 3. yasama yılının en önemli başlıklarından birisi 9. yargı paketi olacak. Örneğin bu yargı paketinde yine kamuoyunu çok ilgilendiren şeylerden birisi hakaret suçları kişiye bağlı suçlardır biliyorsunuz.
Hı hı, evet, doğru.
Şikayete bağlı kişilik haklarından kaynaklı suçlardır. Hakaret suçları uzlaşma kapsamından çıkarılıyor. Bu ne demek?
Güzel.
Sizin kişisel olarak uğradığınız bir hakaret eylemi varsa ve bununla ilgili şikayette bulunma hakkınızı da kullanmışsanız artık oradaki irade beyanı ortadadır. Dolayısıyla bir daha uzlaşma, uzlaştırma süreçleriyle sizin vakit kaybetmenize müsaade edilmiyor demek.
Güzel.
Dolayısıyla bu yine önemli bir konu. Yine 28. dönem 3. yasama yılında, yani bu önümüzdeki süreçte biliyorsunuz geçtiğimiz yıl İliç'te bir maden kazası söz konusuydu ve orada bir araştırma komisyonu, meclisin ortak bir araştırma komisyonu kurulmuştu.
Hı hı. Evet. Doğru.
Komisyonumuz çalışmalarını tamamladı önemli ölçüde. Bu yıl içerisinde de hem İliç Araştırma Maden Kazası'nı Araştırma Komisyonu'nun hem de su ürünleri ve balıkçılığın meseleleri ve sorunlarının çözümleriyle alakalı kurulan bir araştırma komisyonu vardı.
Hı hı.
Onların komisyon raporlarını da genel kurul gündemine alarak raporu değerlendirmiş olacağız. Yine ekonomik anlamdaki Cumhurbaşkanımızın meclise açılış konuşmasında da <coughs> ifade ettiği üzere Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız programın tanıtımı ve orta vadeli programın anlatılması noktasında yine meclisimizde 2025-27 dönemini anlatmış olacak.
Evet.
Bu anlamda tabii enflasyonla mücadele, alım gücünün artması, refah düzeyinin yükselmesi noktasında orta vadeli programın içeriği, kamuoyuyla paylaşımı ve meclisimizde yapılacak sonraki yasama faaliyetleri de önem kazanmış oluyor.
Paylaşımı.
Bunun dışında tabii yine 9. yargı paketinde pek çok alt başlık var ama onlar dediğim gibi çok detay ve çok gündelik <clears throat> meselelere ilişkin, onları da paylaşmış olalım.
Detaylı, evet. Yani
Bu arada şeyi unutmadan söyleyeyim.
Geçen yasama yılında, ikinci yasama yılında birinci bölümünü tamamladığımız Öğretmen Meslek Kanunu.
Şu an devam ediyor.
Şu anda devam ediyor.
Başladınız ona.
Evet, başladık.
Evet, evet.
Görüşmeler, ikinci kısım görüşmeleri devam ediyor.
Devam ediyor.
Sonra da işte maddeler kısmına biliyorsunuz geçilecek ve değerlendirilecek, kabul edilip edilmemesi.
Evet, geçiliyor. Kabul edilecek ya da edilmeyecek. <laughs> Evet.
Bu arada yine tabii bizim hem ikinci yasama yılında hem üçüncü yasama yılında yine konuşmamızın içeriğiyle alakalı olduğu için hatırlamışken onu da söylemek isterim. Uluslararası anlaşmalar. Türkiye'nin diplomasi atağını siz çok yakından takip ediyorsunuz.
Evet, takip ediyorum.
Meclis çalışmalarını Ankara sorumlusu olarak, temsilcisi olarak Lider Haber TV'nin uluslararası anlaşmalar bizim meclis mesaimizin çok önemli bir kısmını oluşturuyor.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin dünyada ne kadar büyük, geniş bir hareket alanının ve ilişki ağının olduğunu da ortaya koyması bakımından çok çok önemli.
Evet. Şimdi zamanımız da çok kısıtlı. Son şuna girmek istiyorum. Ben biliyorum siz bugün buraya maalesef ki dün katledilen iki kızımızın İkbal'le Ayşenur değil mi? Yanlış söylemeyeyim isim.
Ayşenur, evet.
Evet, Ayşenur'un ailelerini ziyarete gittiniz. <clears throat> Zannediyorum Sayın Cumhurbaşkanımızla da görüşme yaptırdınız.
Evet.
Bu bilgiyi de ilk defa buradan bu yayından verelim. Anlatmak istedikleriniz, Allah'tan rahmet diliyorum, ailesine sabır diliyorum.
Evet.
Gerçekten çok acı. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Çok üzgünüm öncelikle. Gayet tabii ki herkes gibi, vicdanı olan herkes gibi. Ailelere de onu söyledim büyük samimiyetle. Ben bugün buraya bir ünvan sahibi olarak, işte bir milletvekili, bir komisyon başkanı, bir eski bakan olarak gelmedim.
Evet.
Sizin acınızı paylaşmaya çalışan bir kardeşiniz, bir arkadaşınız olarak geldim.
Evet.
Beni öyle görün diye ve sonrasında da yine muhakkak temaslarımız, iletişim bilgilerimizi aldık ve temaslarımız devam edecek.
Devam edecek.
Onlara çünkü bir söz verdik. Gerçekten çok çok üzgünüm. Çok çok trajik, çok yani düşünmesi bile çok korkunç bir olayla karşı karşıyayız.
Evet.
Onlara sabır diliyorum. Allah sabırlarını arttırsın.
Bir kısaca vaktimiz de kalmadı. Kısaca belki buradan ailelere, sizi şu anda dinleyen ailelere ne önerirsiniz evlatları için? Yani neye dikkat etsinler, öyle kapatalım isterseniz.
Şöyle Neşe Hanım, şimdi <clears throat> taraflara bu olay özelinden başlayarak söyleyeyim. Taraflara baktığınızda maktul 19 yaşında, maalesef maktuller 19 yaşında, katil 19 yaşında.
Maalesef.
Dolayısıyla İkbal'in halası çok önemli bir cümle söyledi. Dedi ki ya ben bu çocuğu sokakta görsem çocuk da derim. Yani nasıl oldu böyle, nasıl yapabildi böyle bir şey?
Evet.
Tam da aslında soru nasıl yapabildi böyle bir şey? Bizim okurken ben sosyal medya paylaşımında da ifade ettim, görmüşsünüzdür. Bizim okurken kanımızı donduran eylemleri 19 yaşında bir genç insan uygulayabiliyor.
Evet.
Bakın konuyla alakalı baktığımızda işte bir takım eğilimler, satanizm siteleri, bir takım sanal ortamlar vesaire konuşuluyor. Bunların hepsi İçişleri Bakanlığımız, Adalet Bakanlığımız tarafından, Emniyet Genel Müdürlüğümüz tarafından çok detaylı bir biçimde takip ediliyor, inceleniyor. Bu ve benzeri zararlı içerik üreten yerlerin takibi noktasında Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda çok hassas olduğunu ve konuyu çok yakından takip ettiğini
Evet.